Ah, halam ben erkek doğuraydı. Bu köy işini çalışmazdım. Bu yorgunluğu yapmazdım. Ay ete gitmesin kadın.
Erkek mi doğraydı?
He, bu işi yapmazdı.
Erkek işi daha zor. Dışarıda çalışırlar.
Ya.
Bir işi tutup gidik erkek.
Erkekler olur mu? Erkekler çalışmaz da çalış. Erkekler sizden daha zor işi.
Ne bir işi tutup gidiyorsunuz bizim gibi mi?
Ne yapıyorsun sen?
İneklere yemek, halı yıkıyorum, perde yıkıyorum.
Ben sana bir şey diyeyim. Sen burada git İstanbul'da şehirlerdekilerine bak.
İstanbul'da ne yapıyorlar? İşe, evden ne yapıyorlar? Valla çalışıyorum, ne çalışıyorum? Mağazalarda durmuş. Vallahi.
O evdeki hanımlar,
Elin işi sonuçta ha. Kaldırıyorsun, indiriyorsun, götürüyorsun, getiriyorsun.
Olsun. Bizde daha çok iş.
evdeki hanımlar.
Sen kendi malın, kendi yersin.
Olsun. Saat 5'te kalkıyorsun, 6'da gel, 7'de geliyorsun.
Bir saat ineklere giriyorsun, çıkıyorsun. Bir yemek yapıyorsun.
Süt kaynatıyorsun, çökelek yapıyorsun, yoğurt yapıyorsun. Ha, bu hafta rahatlık. Ne yoğurt derdi, ne tuttu ne tutmadı.
He.
Vallahi. Ha bir hafta çal.
Bu virüs sizi de vurdu zaten.
Bizi vurmaz.
Yoğurtlar gitmiyor.
Yok, bas hafta sonu.
Hafta içi gidiyor mu?
Gidiyor ya.
Ha, en karlı sizsiniz bu işte. Anam da en karlısı.
Ya. Anan ama şanssız ben.
Ha.
Ne kadar baksam, ne kadar etsem. Gene de.
Yoğurdun cıvık.
Gene de cevap, gene de cevap diyor.
Niye senin yoğurdun çok öyle?
Ben öyle bileyim.
O inek sütünden.
İnekten kaynaklı.
Hayır beyazını sattı.
Tamam da bereketi fazla olan bir süt illa cıvık olur.
Sıkılamıyor.
Hayır. İnek yani 15 kilo geçti mi mutlaka cıvık olur.
Ha o biri sağıyor. Yusuf'un doğru.
Yani düşün 20 kilo sağan bir inekle 15 kilo sağan bir inek bir olur mu? İlla suyu biraz duru oluyor sütü.
Bu köfte oluyor değil mi?
He.
Köfte, köfte şimdi küfelecek, un koyacak, tuz koyacak. Yallah felek biraz. Tuzu getir gelin, tuzu getir.
İyi diye çok yaraşada
Dök gelin dök.
De gel gelin ya. Dök dök dök.
Anasını belledin.
Çok çok o.
Yok çok da sana hiç, vallahi ben hiç yapmadım.
Ha. Ver o zaman ver.
Bir haber.
Ben istemem, bende var.
Yeter yeter yeter.
Tuzumuzu bitirdim.
Anam şimdi getirek size.
Oo, yok hanım yok, daha var vallahi bidonlarım dolu.
Yok vallahi bende yok.
Yok var.
Tuz biter mi?
Vallahi iki bidonum daha dolu.
Ya Allah. İyi çek beni.
Hı. Allah'ını seversen.
Ha. Legende olsa güzel efendim.
Vallahi getirsin seni.
Yok ben şey için. Mişen.
He.
Batırıcı mı elini suya?
Nasıl?
Ha?
Oo, bayağı bir içinde her şey var bunun ha. Doldu.
Ya. Bunun içinde biber salçası var, tuz, kimyon, irmik, ince burgul, un.
Bir.
Kendi içinde yerde kızartırım.
Hı.
Yerde de kızartırım.
Bir de.
Aa burada. Şimdi köfte gelir ya.
Hı.
Eğer kızartıcıysan bırak kızartırım.
Ben hepsini kızartmayacağım.
E tamam, kızartınca getir.
He.
Yerde kızartması daha iyi. Yavaş yavaş.
Yok, burada bırakırım bir kere.
He.
Yarın ne var menüde yarın?
Belki içli çörek. Ne derler fıtayır.
He. Bakın arkadaşlar, anamla Şerif yengenin marifetleri yemekte çok. Yeni videolarda hep yeni yemekler, yeni tarifler hepsi gelecek bu videolarda. Şerif yenge de anamda bitmez.
Bizde her şey var.
Yeni yeni tarifler, yeni hepsi Hatay usulü. Hatay yemekleri meşhur.
He.
Künefe de yapın da bir gün çevirin künefeyi de.
Yapıcı.
He.
Künefe Hatay'ın en meşhur tatlısı.
O kaynananın gönderdiği peynirden biraz kaldı.
He, en meşhur tatlısı.
Ne sanki beyaz?
Ben salça az koydum. Biber salçası.
He.
Çocuklar yiyecek ya.
Bir farklı da koysaydın. İşte onu sallangaç olsaydı.
He.
Ha, ahmakı mı ahmakı?
Hamamız kopmuş.
Şimdi çocuklarım burada olsaydı ben zıkkım yerim. Çocuklarım orada İstanbul'da, ben de ne içli köfte mi yiyorum, ne yiyorum.
Hı. Ya.
Şehir hayatı ne yapacaksın? Gurbetlik.
Bir.
Gurbetlik böyle bir şey. Hiçbir çocuğun yanında değil.
Yok.
Ne yapacaksın? Ekmek parası. Bunun içine şimdi ne koyacaksınız anne?
Evet.
Bunun içine kıyma var. Bıçak kıyması ama. Soğan, karabiber, tuz. Başka bir şey konmuyor.
Bu ocakta şey yapıyorsunuz burada ilk başta.
Önce soğanı kavuruyor. Kıymayla soğanı içine baharatını koyuyor. İyicene pişiriyor. Soğutmaya bırakıyor. Ya.
Sen neyi önce kavuruyorsun? Eti mi soğanı mı?
Eti suyunu çekene kadar etini kavuruyor.
Ben ayrı ayrı kavururum, karıştırırım.
Soğanı kavuruyor. Eti biraz şey olduktan sonra etini atıyor şeyini.
Ama bak suyu kalıyor.
İşte beyaz soğan ondan.
Niye biraz ayrı onu şeysiz kaynat, şey etmedin? Yağını koy.
İneklerin acıkmış anne.
Ha?
İneklerin acıkmış.
Öyle koydum. Aha bak daha ot var önlerinde.
Bu da son.
Evet.
Finish. Şöyle şundan bir tane açsana içini. Tam bitmişini. Aç bitmişini. Hop. Çiğ köfte. Okay. Çiçeğe veriyorsun. <laughs> Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür videolar için, köy hayatı ile ilgili videolar için devamını isterseniz videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için görüşmek üzere.